Doğrudan doğruya nimeti Cenab-ı Hak'tan bilir, onun hesabına verir. Madem o lisan-ı halle Bismillah der, demek ki Allah namına verince ne anlıyoruz biz? O bir şeye dayanarak o işi yapıyor. O çamurlu sudan karpuzu meydana getirmek hiçbir teknolojinin yapacağı bir iş değildir. Ama onu bir karpuzun şu kadar şeyi, bağı yapabiliyor, damarı yapabiliyor. Peki o damar bunu hangi güçle yapıyor? Şuraya 40 kilo ağırlığında zayıf, hasta, çelimsiz bir jandarma girse, omuzunda da silahla beraber dese ki biz Ali in aşağı, İnecek miyiz, inmeyecek miyiz? İneceğiz. Ya, üfürsen nezle olur adam. Zavallı bir hasta. Bu gücü nereden alıyor bu? Biz o gücü onun şahsından değil de nereden biliyoruz aşağı iniyoruz? De arkasında devlet de devletin gücüyle o talimatı veriyor. Peki bu adamı çekin. 100 kilo ağırlığında babayı cesur, 2 metre yakın boyu olan bir sivil gelse. Dedi, in aşağı dese bize. Kim iner? Sen kimsin ya? Ne hakla bizi aşağı? Haneye tecavüz mü ediyorsun? Apar topar adamı dışarı atarız. O büyük güçlü adama bu işi yaptıramayan, o zavallı çelimsiz askere yaptıran nedir? Devletin gücüdür. İşte parmağımızın arasına alsak, suyunu çıkaracağımız zarif damarlar kayayı delip geçiyorsa, o zarif ağaçların dalları havada hangi kolaylıkla gelişiyorsa, hava aleminde, meyveleri, dalları, yaprakları, aynı kolaylıkla köklerinin ince dalları toprağın derinliklerinde gelişiyor. Bir ağaç için toprakta kazı kazarak, tünel açarak gitmekle havada koşmak arasında fark yok. Az çok bir ya, bir bin bir ya. Allah bunu ağaca vermiş. Bize bak. Ben buradan evime koşarak 5 dakikada giderim. Ama o eve tünel kazarak gitmeye çalışsam 2 yılda gidemem. Niye? Engel var, toprak var. Nasıl adım atacağım? Benim için fark var, nebatat için fark yok. Niye? Allah'ın gücüyle adım atıyor. Ona dayanmış. Bir insan, bir varlık ona dayandı mı, onun karşısında az çok bir bin büyük küçük müsavidir. Bir insan Allah'a halis bir abd oldu mu, onun mülkü olan kainat kendi mülkü gibi olur. Bizim ubudiyetimizin nakıslığı ve eksikliği işin müşkilatlı olmasına sebebiyet veriyor. Arkadaşlar, bir irade sahibi olduğumuzdan dolayı imtihandayız. İşimiz o kadar kolay olmuyor. Bir tavuk hayatı boyunca belki 100 civciv büyütüyor. Bir adam 5-6 çocuktan aciz kalıyor. Bak o tavuk için ha 3 civciv, ha 20 civciv fark etmiyor. Aynı anda hepsi. Bir ağaç ister bir meyveyi emzirir, Nar ağaçlarını düşün, kayısı ağaçlarını düşün. Ceviz ağaçlarını istese 10.000 meyveyi bir anda emzirir. Ağaç için bir cevizle 10.000 ceviz arasında fark yoktur. Niye? İradesini Allah'a teslim ettiklerinden dolayı Allah'ın işi bunların işi gibi olmuş. O ağacın havada yürüyen damarlarıyla yerdekine bakın, yerdeki daha naziktir. Her ağaç simetridir. Yani bir ağacın havada kapladığı alanla köklerinin toprakta kapladığı alan simetridir. Yoksa ağaçlar durmaz. Peki ağaç aynı zamanda havada dallarını süratle, kolaylıkla her bahar engel görmeden götürürken toprakta nasıl bunu yapıyor? Niye toprakla hava ona eşit oluyor? Biz dinamitlerle zor açıp kat ettiğimiz mesafeyi o enzimlerle nasıl açıyor? İşte Allah'a dayandı mı? Sertle yumuşak, azla çok, büyükle küçük, birle bin insana müsavidir. İnsana müsavi olduğu gibi halis bir abd olursa insan, bitkiler de aynı kaideye, hayvanlar da aynı kaideye tabidir. Bir balık 1 milyondan ziyade yumurta yumurtluyor. Hangi insanın buna gücü yeter?